Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on dokuz Aralık Pazar İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de dokuz koşulu bir programımız bizleri bekliyor. İki altılımız olacak. Birinci altılı ganyanımız birinci koşudan itibaren start alacak. Evet, yorumlara geçmeden önce bana desteklerinizi videomun hemen altında beğen butonuna basarak bana desteklerinizi esirgemeyin sevgili dostlar. Sizden istirhamım bir tek bu olacak. Videomu dinlerken bir beğeni tuşuna basmanız bana yeterli olacak sevgili dostlar. Evet, birinci koşu birinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı on dörtte handikap on altı yamak iki bir koşu dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. sekiz Arap atımız mücadele verecek. Tüm yarış severlere bol şanslar. Evet, ilk şanslı safkanım e, benim burada yabana atılmayacak bir sürpriz safkanla başlamak istiyorum. O da Altınoğlu Uçan Baron diyeceğim sevgili dostlar. İlk tercihim olacak. İkinci atım sekiz nolu Ahber. Cemal Paso ile bomboş kiloyla kaliteli bir safkan. Her zaman iyi koşular çıkartan, yani derecesiz e, koşular da var. Yavaş yavaş toparlanma aşaması gözlenen bu safkanda Ahber'den e, ben etkili bir performans bekleyeceğim. İkinci şanslı safkanım. Üçüncü atım bir nolu Biceroğlu diyeceğiz sevgili dostlar. Ağır kilosuna rağmen grubun e, kaliteli safkanı ama bir türlü kendini e, fotoya atamıyor. O özelliği birinciliğe e, ben burada yakın gibi görünüyor. Biri de üçüncü şanslı safkanım. Ve son olarak da sevgili dostlar kuponlarımıza iki nolu Demirşah diyeceğiz. Mertcan Akın'la etkili bir performans beklediğim safkanlardan biri, kuponumuza yeri olması gereken safkanlardan biri son safkanım olacak. Sıralamam altı, sekiz, bir ve iki nolu safkanlar önceliğim olacak sevgili dostlar. Ee, burada yeni nolu Genç, Gençberk de var sevgili dostlar. O da e, Çetin Can Polat'la ilk defa buluştu. Yani e, İzmir pistinde bu mesafe handikap on beşi kazandı. Sonra bir Bursa'da performansı vardı. Etkili bir koşu, yavaş yavaş toparlanan bir Yeninoğlu Gençberk de var. Yani bunu da göz ardı etmeyelim. E, bunu da beşinci safkan olarak kuponumuza iliştirelim sevgili dostlar. E, geri planda bırakacaktım ama e, baktım iki koşusu da fena değil. E, yani yediyi de son safkan olarak e, kuponumuza işaretleyelim. Yani sıralamam şöyle olacak, tekrar edelim. altı, sekiz, bir, iki ve yedi.
Evet, ikinci koşu şartlı dört. üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kumda mücadele verecekler. Birinci beşlik ayağımızın başlangıç ayağı dokuz safkanımız mücadele verecek. Evet, burada e, hiç lafı fazla uzatmaya gerek yok. Bu gruptan iki tane safkanı ben ayrı tutuyorum. Onlar da üç nolu safkanım Görkem Özçelik'le ve de King Jim Key e, olacak. dört nolu safkanımız Mertcan Akın'la yaptığı son koşusunda kazanarak koşuya formda girecek. üç ve dört benim için yeterli olacak bu koşuda. Evet, üçüncü koşumuz şartlı bir. İlk defa start alacak safkanların bir arada olduğu bir koşu. İki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kumda mücadele verecek. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı olacak sevgili dostlar. Pardon arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık? Kusura bakmayın sevgili dostlar. Evet, çalışmalarla ön plana çıkan, orijin olarak e, çıkarttığım safkanlar sevgili dostlar. Burada da beş safkana yöneleceğiz. İlk şans vereceğim atım Eküller olacak. beş nolu safkanımız Nevzat Avcı'yla bir kulvar çekme avantajı da elinde bulunduruyor. Baktım e, orijin olarak da hoşuma giden yani bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. beş ilk şans safkanım. İkinci atım dört nolu safkanımız. Üçüncü atım yedi. Dördüncü atım dokuz ve son olarak da iki nolu safkanı göz ardı etmeyerek kuponumuza iliştireceğiz sevgili dostlar. Sıralama beş, dört, yedi, dokuz ve iki olarak yer vereceğim üçüncü koşuda. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı üç bir mücadele. Dişiler mahsus üç yaşlı Arapların bin altı yüz metre kumda mücadele verecekler. on bir Arap atımız. Evet, burada banko adayım olacak. İki koşu koru, iki koşu e, gördü sevgili dostlar. Gökhan Gökçe ile birinin içimde güzel bir ikincilik, arkasından kumda yaptığı performansa İzmir'de Maiden'e veda etme başarısı gösterdi. bin dört yüzde şimdi uzayan bu mesafe daha da etkili olacaktır. Gülay Yedinoğlu safkanımız benim banko adayım olacak ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Buna ikili deneyecek arkadaşlar iki tane safkan önerebilirim. Onlar kim? Bir nolu Akdeniz Rüzgarı ve sekiz nolu Hadi Gel diyeceğiz Görkem Özçelik'te. Tabii ki yer olan arkadaşlar bir ile sekize de yer verebilir. Yani şöyle söyleyeceğim. Banko adaylarımız oluyor sevgili dostlar. Arkasına ikili deneyecek arkadaşlar için önerdiğim ikililerden e, baz alarak söylüyorum. Verdiğim ikililer de hemen arkasında e, yeri geliyor o safkanlar kazanıyor sevgili dostlar. İkilimiz de yatıyor, altılımız da yatıyor. Rakip hanesinde bir ile sekizde bütçemize göre ilave yapabiliriz. Ama yedi nolu safkan bende banko olarak çıkıyor sevgili dostlar. Kazanması bende normal sonuç olacak.
Evet, beşinci koşumuza geçtiğim zaman ikinci beşlik ayımızın başlangıç ayağı handikap on beş bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kumda mücadele verecek on İngiliz safkanımız. Evet, burada da ben e, banko adayım olacak. İyi bir grupta start aldığını düşündüğüm Mertcan Akın'la üst üste yaptığı başarılı koşular bir yenisini daha ekleyecektir sevgili dostlar. İzmir'de Charlotte bin altı yüz, hemen arkasından handikap on altı yine İzmir'de bin dört yüz, İzmir pistinde çok iyi tanıyor. Çok iyi koşuları var. Bir nolu Speedy King benim banko adayım olacak. Buna bir tek ciddi rakip, o da Baştaner sevgili dostlar. Şöyle hemen açayım göstereyim. iki binde e, oğlum Nisa'la e, hatta tam geldi geçecek gibi oldu ama oğlum Nisa'yı maalesef sonradan tekrar attırarak bir, e, bir buçuk boy e, geride kalarak pistten bir ikincilik çıkarttı. Ben Baştaner'den etkili bir performans gelebilir. E, en ciddi rakip olarak görüyorum. Bir nolu safkanımız banko, arkasını üç nolu Baştaner'e de bağlayıp bir ikili deneyebiliriz sevgili dostlar. Burada da yedi nolu safkanımız banko adayımızdı. Burada da bir Speedy King bankomuz, çifte de deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, geldik altılı ganyanımızın son ayağına sevgili dostlar. altıncı koşu, yedinci koşu ve sekizinci koşu gerçekten sürprize çok çok açık koşular. Biraz fazla atla yükleneceğim sevgili dostlar buraya. Zaten iki bankomuz var. Ee, ondan sonra elimiz zaten güçleniyor. Fazla atı yazabiliriz sevgili dostlar. Burada grup üç bir mücadele. Dörtlü ganyanımızın başlangıcında Kubilay koşusu olacak. üç ve Kore İngilizlerin iki bin metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. Evet, benim burada sıralamam bir nolu Can Dadaş olacak. İlk şans vereceğim atım. İkinci atım e, El Nino. Üçüncü atım dört nolu King Min, King Mango. Halis Karataş'la ilk defa buluştu. Etkili bir koşu gelecektir. Sonra altı nolu Kuru Soğan doksan dokuz günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Bu uzun mesafeyi çok etkili koşar sevgili o. Kazandığı koşularda mevcuttur. Sonra sekiz nolu Delavera ve de dokuz nolu safkanımızı ayırmadan kuponda şans vereceğim. Sıralamam bir, iki, dört, beş, altı, sekiz ve dokuz olacak. Evet, yedinci koşu bölünen şartlı birin bir diğer ayağı ilk defa start alacak safkanlar. sekiz İngiliz safkanımız mücadele verecek. Burada da sıralamam dört, üç, beş, altı, bir ve iki nolu safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşumuza geçtiğimiz zaman kısa vadeydi. dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre kumdan mücadele verecek on Arap atımız Burada da sıralamam sevgili dostlar iki nolu Alptuğan başta olmak üzere on Koca Muğlalı, sekiz nolu Göldem, dört nolu Atik Atik, bir nolu Aslan Soylu ve de altı nolu Keleşan diyerek de burada da sıralamamız iki, on, sekiz, dört, bir ve altı nolu safkanlar olacak. Evet, dokuzuncu koşumuza geçtiğimiz zaman ikinci altılı ganyanımızın son ayağı şartlı iki bir mücadeleye üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. Evet, Özcan Yıldırım burada baktım sevgili dostlar. üç koşuda koşacak. Ee, ben son ayakta ilk defa start alacak bir safkan. Ee, yani bu grubun çok çok kalitesine inandım. üç başta olmak üzere iki at önereceğim. Bir de sekiz nolu safkanımız benim için yeterli olacak. üç ve sekiz yeterli gibi gördüm. Altılı ganyanımızın son ayağında yer vereceğim safkanlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir programında buydu. Herkese bol şanslar.